Merhaba arkadaşlar. Yine Forever Gaming TR'de Battlefield 3 oynuyoruz. Hatırlarsanız en son bir deprem olmuştu. Buraya yine geçiyorum. Yine biz aynı Blackburn'üz. Diğer adamlar sağ mı bilmiyoruz sanırım. <laughs> Göreceğiz işte. Geçiyoruz mu burayı? Geçemiyoruz. Hadi izleyelim. Aa, bu adam ilk bölümdeki. <gasps> Adamımızı öldürecek. Yaşa ya da öl. Ve öldürdü. Öldürdü mü? Tövbe tövbe ya. <laughs> Beni yakalarsa acaba adam ne yapacak çok merak ediyorum. Hadi bakalım başlayalım. Aa ne? Saçmalık. Abi adam yaralıyken nasıl öyle şeyleri kaldırabiliyor? Bak bacağına hiç mi moloz girmez adamın? Şöyle gölgeden gideyim bari de görmesinler. Abi adamlar nasıl görmüyor? Ve silahımız yok. Oha oha. Bir sürü adam. Evet şimdi. Aha orada ışık var. Işığa yakalanma. Işığa yakalanma. Yürüsene. Aha hayır ışık. Abi zaten <gasps> adam. Oh. <gasps> Ödüm koptu lan. Z diyor. Ay. <gasps> Ben yine de şöyle gideyim. Oğlum bak fare, ben seni geçen öldürememiştim değil mi? Şimdi seni öldüreceğim. Hadi hadi vur vur şuna. Aha hadi. Yes. <laughs> Ters yattı. Ölü taklidi abi. İnanmayın bunlara.
Şimdi ne yapacak? Aa, ikinci kapı açışımız. <gasps> Anam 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 anam. Ne yapacağız ki? Ne yapacağız abi? Şunu... Aman ölürsem de öleyim. En azından bir şey denerim yani. Oh my god. Fark ettiler. Fark ettiler. Abi adam sessizce öldürüyorum. Nasıl fark ediyor? Kim var lan? Abi ne yapıyor bu? Gizli gizli gitse ya. Oh. Abi adamlar 3 kişiydi. Şimdi kaç kişi oldu ya? Oo. Biri var mı? Reload yapayım da şimdi. Savaşın ortasında reload yapınca çok kötü oluyor. Ne oluyor lan? Aha adam var. Şöyle X yapayım. Sıkmayın lan helikoptere. Oh fuck. Bitti mi yani? Bu kas mıydı? <gasps> Oh. Şimdi bu bölüm uzun mu sürer ya? Aman bende de silah var. Oo, yine herkesi öldüreceğiz mi ya? Abi bu silahta susturucu yok mu? Oh fuck. Oha abi oradan nasıl vuruyor? Bir canımız azıcık düzelsin de.
Oh fuck. Aa, bombamız varmış lan, güzel. Ölsünler artık ya. Hay artık ha. Abi mermi duvarın içinden nasıl geçemiyor? Kim nerede lan bu? Aa, oradaymış. Ben de diyorum 2 saattir kim sıkıyor? Bitti mi? Bu mudur? Aa. Bu mudur yani? Tek kişi mi kaldı? O mu beni öldürecek? Aa, bomba attı gerizekalı. Acaba nereye attı? <laughs> Salak. Aga ben nereye sıkıyorum, nereye atıyor ya? Evet. Anam, anam, anam. Oha. Orada bir adam daha varmış. Şimdi oraya mı mumlayacağız? İnşallah başka adam yoktur yani. Dur şöyle geçeyim de ben. Aha, bir şey oluyor. Kapıyı mı açıyorlar? Aa evet, kapıda biri var. <laughs> Ne şanssızmış be. O bomba mı beni durduracak? Aha, reload. Aa, mermimiz. Başka biri var mı? İyi, yokmuş. Buraya mı geleceğiz? Ne ötüyor şurada? Şuraya gelelim bir. Anam, tırstım. Anam. Anam anam anam. O neydi be? Nerede? Bir dakika. Ne yapacağız şimdi?
Abi ne oluyor be? Biz nasıl gideceğiz ki oraya? Nereye takılıyor bu? Arkadaş. Ha, oraya gideceğiz, nasıl gideceğiz? Ha, daha adamları temizlememişim. Aga ben otobüsün içine girmek istiyorum. Hay evinin ya. Şöyle çıksam. Yok arkadaş, sorun var ya. Bir dakika. Yani şurada en son bir checkpoint yaptığı yerden devam edelim. Yoksa oyunda bug mı oldu? En son burada kalmıştı. Allah. Oha lan. Adamı sıktım, ölmedi. Abi bunlar oynamasını bilmiyor ya. Yani savaşmasını bilmiyor. Reload yapayım mı ki? Lan. Oh fuck. Evet. Şimdi bitti sanırım. Aha bir şey oluyor. Vallahi yine deprem oluyor. Yapmayın. Aha ha oh. Oh be.
Evet, bu üçüncü kapı açışımız. Bir şey çıkacak. Vallahi bir şey çıkacak. Hayır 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 hayır. Olmaz, olamaz, olamaz. Allah. Abi tek olunca çok kötü oluyor ya. Neyse. Bu dördüncü kapı açışımız. Hem de tekmeyle açıyor mal ya. Ya karşı... <laughs> Oo, lan Kampo mu bu? Kim? Kampo.
Blackburn! Am I glad to see you?
Montes'miş.
In about half an hour, this place is gonna be every fucking man for himself. Come on, let's get the fuck out.
Selfie diyor. Helal lan, bu adam kurtulmuş. Artık ikimiz kaçarız buradan. Ne yapacağız?
Misfit, this is Misfit 13. I think I'm almost back at the staging area. I don't know, this place looks real different without any frickin' buildings.
Hadi abi. Oh be, hele şükür birini bulduk. Kim gidiyor? Ha, ben mi gideceğim? Aa, yine mi Montes açıyor? Aga ya, ben açacaktım ama. Kaç? 4 olmuştu değil mi kapı açışımız? Açsan oğlum.
I got the door. Come on.
Şuradan. Yardım eden mi? Tuttum. Gel.
Milnet was saying there's riots all over the fucking city. And get this, coup in Iran.
Koşuyoruz. Abi insan bir düzgün bir silah verir.
Sponsored by the friendly neighbor PLR.
Bu ne ya? Ya tamam, silah kötü değil de. En azından bir pistol falan da verebilirlerdi. Allah. Abi gelir gelmez arkadaşıma sıkıyorum. Abi ben oraya bomba attım. Adamlar ölmedi mi? Nereye gideceğiz? Ne yapacağız şimdi?
Oha. Şunu patlatalım da. Abi o arabayı niye patlatamadık? Oha oha.
There's our ride.
Sen mi kaçacaksın be? Ne yapıyoruz? Ha, RPG var. Nerede? Gösterin. Gösterin bana o RPG'yi. Şurada mı? Ha yok, o ışıkla. Abi nerede RPG? Sanırım bu oyunun gereğinde vardı. Aa, Montes. Montes. İyi.
I got you, buddy.
Kurtulduk bari. Montes. Neredesin Montes? Görünmüyor Montes. O adamın sayesinde hayatım kurtuldu. Aa, evet arkadaşlar, bu bölümümüz de bitmiş. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.